Gerçekten bugün çok önemli bir e, olayı gerçekleştiriyoruz. Ülkemizin beka sorunu olarak görülen riskli yapı stoğunu eritme adına hem ülkemiz adına hem de e, şehrimiz adına çok önemli bir olayı gerçekleştiriyoruz. Kentsel dönüşümün ilk ayağını, yıkım ayağını e, gerçekleştiriyoruz. E, bölge belirttiğiniz gibi on on bir yıldır kentsel dönüşüm bekleyen, riskli olan bir bölge. Bursa'mızın e, lokasyon olarak çok önemli bölgelerden e, bir bölgemiz. E, bu e, bölgede iki bin üç yüze yakın e, dairemiz söz konusu. Yıkıldığı zaman beş bine yakın bir e, daire imalatı e, söz konusu olacak. E, İnşallah Allah izin verirse kısa süre içerisinde e, taahhüt ettiğimiz on sekiz aylık süre içerisinde kat maliklerine e, dairelerini e, teslim ed- etmiş olacağız. Gönül ister ki e, bu süreç e, şehrimizin diğer riskli bölgelerinde de gerçekleşsin. <clears throat> Çünkü hakikaten e, bütün bilim adamlarının hemfikir olduğu bir nokta var. Kısa süre içerisinde bizi bekleyen bir Marmara depremi var. İşte altı Şubat'taki yüzyılın depremi olarak adlandırılan büyük bir afeti yaşadık. E, elli binden fazla can kaybına yol açtı. Biz şöyle bir sonuç çıkarttık burada. Depremler olduktan sonra, canlar kaybedildikten sonra bu deprem bölgelerine yardım yapacağına, yapacağımıza herkes kendi zaviyesinde elini taşın altına koysun, e, sorumluluk alsın. E, Elimizden gelen fedakarlığı e, depremden önce yapalım. Yine bu mantıkla hareket ederek e, Maksimum kar marjlarını e, geride bırakarak yalnızca e, kentsel dönüşümün gerçekleşmesi için elimizden ne gelir moduyla hareket ettik ve şu an bir yıkım iş, e, işlemi gerçekleştiriyoruz. Kısa süre içerisinde bölgenin e, tamamı yıkılmış olacak ve inşallah bir Bursa içinde değerli bir bölge ortaya çıkacak. Burada şunu da hemen belirtmek isterim. E, bu on bir yıllık süre içerisinde çözümsüzlüğün e, çözüm haline gelmesinde Büyükşehir Belediyesi'nin büyük katkısı var. Burada da Büyükşehir Belediyesi'ne bu konuda e, teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Binaların yapılış şekli her ne şekilde olursa olsun e, bina yapımında da ülkemiz belirli bir nokta gelmiş durumda. E, teknik elemanlarımız, üniversitelerimiz falan bu konuda donayım, donanım sahibi. Bu aşamadan sonra yapacağımız binaların tamamının sağlam olacağına dair hiç kimsenin endişesi olmasın. Yeter ki sağlıklı bir şekilde projeler sahada uygulansın. E, proje e, sahada e, uygulandığı takdirde yeni yapılacak binaların tamamının sağlam olacağına dair hiç kimsenin kuşkusu olmasın. E, binalar genellikle her katta altı daire olacak şekliyle, köşe dairelerimiz üç artı bir, ortalarda da ikişer tane iki artı bir daire olacak şekliyle, zemin artı yedi kat şeklinde, alt katlarında da sığınaklar ve otoparkların olacağı şekliyle, orta kısımda kamu alanlarını da yasanın el verdiği ölçe, ölçekte her daireye birer tane otopark çıkarma gayretiyle bir çözüm üreteceğiz. Ee, yaşanabilir güzel alanlar çıkacak ortaya.
İsmim Zekeriya Erkul. Öncü sitesinin temsilci e, görevlisiyim. E, öncü olarak e, ilk olarak mahallemizde imzaları atan e, bir etabız. E, Şeref Bey'in de e, Akyükselen İnşaat'ında bizlere e, öncü olduğumuzu e, gösteren e, ilk yıkım işlemini bize başlattılar. E, hayırlı olsun diliyoruz efendim e, Akyükselen İnşaat ve komşularımıza, mahallemize. Mahalle halkımızı ve insanımızı bu enkaz altında e, kurtulduğumuzu görmek bizleri son derece mutlu ediyor. Ve birebir e, evlerimizin yenilenmesi daha da mutluluk veriyor bizlere. İnşallah e, on sekiz ay veya iki sene içinde evlerimizin, inşaatlarımızın bitiminden sonra daha sağlıklı, daha e, özverili, daha lüks bir e, evlerde yaşamlarımızı süreceğiz. E, buranın yüzde yetmiş, yüzde altmış gibi e, yaş oranı yüksek e, bulunduğu için e, daha da e, sağlıklı bir yaşam olacak inşallah e, mahalle halkımıza. Hayırlı olsun diliyorum efendim.
Valla yaklaşık e, otuz senedir burada oturuyoruz. Büyük bir deprem geçirdik. Çok şükür bir şey olmadı ama artık binalar iyice yaşlandı. E, kentsel dönüşümü ne zamandır istiyorduk. E, iyi bir firmayla anlaştık. Çok şükür E, bugün de yıkımlarımız başladı. İnşallah Allah'ın izniyle en kısa sürede temellerimiz atılıp e, verilen taahhüt süresi içinde evlerimize gireriz inşallah.
Ben de çok e, Filiz Parlar. E, ben de çok hüzünlüyüm. Evimin son haline girdim, son halini çektim. Çok duygulandım. Ama mutlu sonla inşallah karşılaşacağız. Sonuçta da o yönden çok sevinçliyim. En yakın zamanda girmek dileğiyle.
bin elli Konutlar'ın ilk kuruluşlarından bin dokuz yüz seksen bir senesinde ben bu kooperatife girdim. seksen dokuz senesinde anahtarlarımızı teslim aldık. Aşağı yukarı otuz otuz beş seneye yakın bir zamandır da bu dairedeyiz. Ama şükürler olsun, elbette inşallah yani yeni dairelerimize kavuşacağız. Onu yıllardan beri bekliyorduk. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yani firmamıza da şükürler olsun diyorum yani.
Biz de çok e, sevinçliyiz. Evimizin son haline girdim, çektim. Ee, çok hüzünlendim. Ama şimdi çok sevinçliyiz. Evimiz inşallah en kısa zamanda olur. İçine girmeye kısmet olur inşallah.